Merhaba sevgili çocuklar. Sizlerle birlikte ne yapacağız? Problem çözeceğiz. Gördünüz değil mi başlığı? Evet, peki problemlerimiz neyle ilgili? Standart olmayan uzunluk ölçüleriyle ilgili. Hazır mısınız? Benim sizler için hazırlamış olduğum problemlerim hazır. Hadi birlikte çözmeye başlayalım. Ne dersiniz? Evet, ilk problemimizi okuyarak başlayalım. Ece yatağının boyunu, evet, karışı ile ölçüp yirmi iki karış olduğunu görüyor. Evet, Ece'nin yatağının boyu yirmi iki karışmış. Ece sonra da kardeşinin yatağını karışı ile ölçüyor. Ece sonra da bakın kardeşinin yatağını karışı ile ölçüyor. Kardeşinin yatağının boyu Ece'nin yatağının boyundan yedi karış daha az. Evet, bakın. Ece'nin yatağının boyundan yedi karış daha az. Ece'nin kardeşinin yatağı kaç karıştır? Ece'nin kardeşinin yatağı kaç karıştır? Hadi altını çizdiğimiz yerleri bir kere daha dikkatlice okuyalım. Problemi doğru anlayalım. Ne dersiniz? Evet, Ece yatağının boyunu karışıyla ölçüp yirmi iki karış olduğunu görüyor. Evet, kardeşinin yatağını karışıyla ölçüyor. Kardeşinin yatağının boyu Ece'nin yatağının boyundan yedi karış daha az. Ece'nin kardeşinin yatağı kaç karıştır? Evet. Hadi şimdi bir de uygun şema çizelim ve üzerinde problemin verilenlerini görelim. Evet, başlıklarımı koydum. Şimdi Ece'nin Ece'nin yatağını çizelim. Basitçe, çok basit çizelim. Evet, bu Ece'nin yatağı olsun. Ece'nin yatağı. Evet, yazdık. Kaç karışmış altına yazalım. yirmi iki karış. yirmi iki karış. Evet, nereyi ölçüyor? Bak, şu uzunluğu ölçüyor Ece. Şu uzunluğu Ece ölçüyor ve yirmi iki karış olarak buluyor. Peki sonra neyi ölçüyor? Kardeşininkini ölçüyor. Onu da çizelim. Evet, kardeşinin yatağı ne diyor? Ece'nin yatağının boyundan yedi karış daha az. Yani ne diyeceğiz buraya? yirmi ikiden evet eksi yedi karış diyeceğiz değil mi? yirmi iki eksi yedi eşittir soru işaretini koyduk. Peki ne soruyor? Ece'nin kardeşinin yatağı kaç karıştır? Yani bakın burada hem uygun şema yaptık hem de ne işlem yapacağımıza karar verdik. yirmi ikiden yediyi çıkaracağız. Evet, işlemim hazır. Evet, yirmi ikiden yediyi çıkaracağız demiştik. Ne yapıyoruz? ikiden, birler basamağındaki ikiden yediyi çıkaracağız. ikiden yedi çıkar mı? Çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Evet, aldık. Burası ne oldu? on iki. Değil mi? Bak burası on iki oldu. Burası, burada bir onluk kaldı. Haydi on ikiden yedi çıkarsa kaç kalır acaba? Ne düşünüyorsunuz? beş değil mi? Evet. Bir onluk buraya. Çünkü burada çıkarılacak başka bir sayı yok. Evet, on beş karış değil mi? Karış.
Kardeşinin yatağı. Hemen onu da yazalım. Evet, yazdım. Bak buraya da yazdım. on beş karış diye. Hadi yeni soruya geçelim. Yeni sorumuzu okuyalım. Ali her birinin boyu dört parmak olan beş kalemi ucuca ekliyor. Bakın her birinin boyu dört parmak olan beş kalemi ucuca ekliyor. Bakın bir açıklama daha var. Kalemlerin arasında hiç boşluk bırakmadan eklemiş. Kalemlerin oluşturduğu şeklin uzunluğu kaç parmaktır? Kalemlerin oluşturduğu şeklin uzunluğu kaç parmaktır? Altını çizdiğimiz yerleri bir daha okuyalım. Ali her birinin boyu dört parmak olan beş kalemi ucuca ekliyor. Kalemlerin oluşturduğu şeklin uzunluğu kaç parmaktır? Hadi bir uygun şema çizelim. Evet, kalemleri ben ok şeklinde çizmeyi tercih ediyorum. Bak bu bir kalem olsun. Öyle kabul edelim. Hadi devam edelim. Kaç tane olacak bu? Bundan tam beş tane ve her biri dört parmakmış sevgili çocuklar. Bakın burası dört parmak. Hadi beş tane çizeceğiz. Evet, çizdim. Özellikle de ne yaptım biliyor musunuz? Rengarenk çizdim ki e, daha iyi anlaşılsın diye. Evet, bakın aralarında hiç boşluk bırakmadan bir, iki, üç, dört, beş tane kalem, beş tane kalem diyordu. Ucuca ekliyor. Evet, oluşan şeklin uzunluğu. Bakın şuradan buraya kadar olan bu uzunluk kaç parmak diye soruyor. Bakın kaç parmak, kaç parmak. Bakın bu her biri dört parmaktı. Hemen onları da yazacağım. Evet, oluş bak her kalemin altına ya da üstüne ne yaptım? Yazdım. Dört parmak, dört parmak diye gördünüz mü? Peki oluşan bu şeklin uzunluğu acaba kaç parmak? Nasıl buluruz? Kaç tane dört görüyorsunuz? bir, iki, üç, dört, beş. Yani bu problemi çözmek için beş kere dört eşittir soru işareti diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz değil mi? Çünkü her kalem dört parmak. Hadi beş kere dört o da eşittir yirmi parmak. Evet, oluşan bu şekil yirmi parmak uzunluğunda. Evet, onu da yazdık. Evet, yeni problemimiz neymiş? Ayşe evden okula gitmek için evden çıkıyor. Evet, Ayşe evden okula gitmek için evden çıkıyor. kırk beş adım sonra yolunun üzerindeki kırtasiyeden alışveriş yapıyor. Kırtasiyeden çıkınca on adım sonra Ayla ile buluşuyor. Ayla ile yirmi beş adım daha yürüyünce okula varıyor. Ayşelerin evi ile okul arası kaç adımdır? Evet, Ayşelerin evi ile okul arası kaç adımdır? Çizdiğimiz yerleri bir kere daha okuyalım. Sonra da şemalaştıralım ki daha iyi anlayalım. Ayşe evden okula gitmek için evden çıkıyor. kırk beş adım sonra yolunun üzerindeki kırtasiyeden alışveriş yapıyor. Kırtasiyeden çıkınca on adım sonra Ayla ile buluşuyor. Ayla ile yirmi beş adım daha yürüyünce okula varıyor.
varıyor. Ayşelerin evi ile okul arası kaç adımdır? Hadi şema çizelim. Evet, şemamız hazır. Hadi birlikte ne yapalım sizinle? Verilenleri yerine koyalım. Ayşe evden okula gitmek için evden çıkıyor. Bakın evden çıkıyor. Evden kırk beş adım sonra. Demek nereye varıyormuş? Kırtasiyeden alışveriş yapıyor. Evle kırtasiyenin arası şu mesafe sevgili çocuklar kırk beş adım. Evet, burası. Bu ara kırk beş adım. Sonra e, ne yapıyor? Ayla ile kırtasiyeden alışveriş yaptıktan sonra çıkınca e, on adım sonra Ayla ile buluşuyormuş. Hemen onu da yapalım. Evet, Ayla'yı yaptık. Ayla'nın yanına varana kadar Ayşe şuraya kadar ne yapıyor? Buraya kadar on adım yürüyor. Evet, şurası on adımmış. Onu da yapalım. Buraya kadar yürüdüğünde on adım. on adım yürüdü. Ve sonra bak Ayla ile buluştular ve birlikte ne yaptılar? Okula gidiyorlar. Evet, okula gitmek için de yirmi beş adım yürüyorlar. Haydi okulun giriş kapısı şurası olacağı için yirmi beş adım da burası olsun. yirmi beş adım. Peki okula varıyorlar. Ayşelerin evi ile okul arası kaç adımdır? Bakın ne yapacağız şimdi? kırk beş adımda kırtasiyeye geldi. Alışveriş yaptı, çıktı. on adım attı. Ay, Ayla'nın yanına geldi. Sonra birlikte yirmi beş adım yürüdüler. Evet, ne yapacağız? O Ayşelerin evi ile okul arasındaki mesafeyi bulmak için. Evet, kaç adım attıklarını ne yapacaktık? Evet, bütün bu attıkları adımları toplarsak acaba ev ile okul arasının kaç adım olduğunu bulur muyuz? Yani kırk beş, o artı on artı yirmi beş desek nasıl olur? Hadi toplayalım. Evet, bakın işlemim hazır. Tabii ki toplayarak yapmamız gerekiyor değil mi? Birler basamağından başlıyoruz. Bakın beş, sıfır daha beş, beş daha on, onun sıfırı elde var bir. Evet, şimdi de onluklarda sıra. dört, bir daha beş, iki daha yedi, bir de elde sekiz. seksen adımmış sevgili çocuklar. Evet, bulduğumu da buraya yazdım. Gördünüz mü? Evet, yeni problemimiz hazır. Hadi okuyalım. Önemli yerlerini altlarını çizelim. Çiğdemlerin evinde üç tane halı var. Evet, Çiğdem bu halıların boylarını ayağı ile ölçüp şöyle not alıyor. Evet, bakın ayağı ile ölçmüş üç tane halıyı. Ayağı ile ölçüp şöyle not alıyor. Birinci halının boyu on sekiz ayak. İkinci halının boyu birinci halıdan üç ayak fazla. Üçüncü halının boyu ikinci halıdan beş ayak eksik. Evet. Buna göre üçüncü halının boyu kaç ayaktır diye sormuşlar. Evet, hadi bakalım birlikte ne yapalım? Ee, tek tek e, bu verilenleri inceleyelim, soruyu çözelim.
Evet, ben basitçe olacak şekilde sizlere buraya halı çizdim. Birinci halının boyu on sekiz ayak. Bakın halımız burada. Halı diyelim buraya da. Hatta buna birinci diyelim. on sekiz ayakmış. Bak buraya yazıyorum. on sekiz ayak. Boyu dediğine göre bak bu uzun kenar boy sevgili çocuklar. Şuraya da yazalım boy diye isterseniz. Şu uzun olan kenar boy. on sekiz ayak. Peki ikinci halının boyu birinci halıdan üç ayak fazlaymış. Yani burası ikinci halı. Birinci halıdan üç ayak fazla. Yani şurası on sekiz. on sekizden üç fazlaysa ne yaparız? on sekiz artı üç. O da eşittir. Değil mi? Hemen bir yandan da yapabiliriz. on sekiz, üç daha yirmi bir ayak. Üçüncü halının boyu ikinci halıdan beş ayak eksik. Yani bu üçüncü halı yirmi bir ayaktan beş ayak eksikse nasıl buluruz? yirmi bir, evet, eksi beş, o da eşittir. Haydi bakalım yirmi birden beşi çıkaracağız. birden beş çıkmaz, değil mi? Buradan bir onluk aldık. Burası on bir oldu. Burası bir kalır. on birden beş çıkarsa altı, bir yanına. on altı ayakmış. Evet, üçüncü halımız on altı ayak. Şuraya yazalım. Üçüncü halı eşittir on altı ayak. Evet, bakalım bir problemimiz daha var. Neymiş? Ceren ve arkadaşları her biri iki kulaç uzunluğundaki üç tane ipi ucuca ekleyip ortadan iki eş parçaya ayırıyorlar. Hmm, demek ki her biri iki kulaç olan üç tane ip var. Bunları ekliyorlar ve ortadan iki eş parçaya ayırıyorlar. Cerenler oluşan iki parça ipin her birinin uzunluğunu kaç kulaç olarak ölçerler? Evet, Cerenler oluşan iki parça ipin her birinin uzunluğunu kaç kulaç olarak ölçerler diye sorulmuş. Hadi bakalım ne diyordu? Her biri üç, iki kulaç olan üç tane ip. Farklı renklerde yapacağım. Evet. Bak şöyle bir ip olsun bu. Bir tane birinci ipimiz bu. İkinci ipimiz. Evet, iplerim hazır. Gördünüz mü? Üç farklı renkte e, ne yaptım? İpler çizdim. Bir, iki, üç tane ip. Her ipin e, uzunluğu ne kadar? İki kulaç. Hemen yazalım. Evet, yazdım. Bakın diyor ki bunları ucuca ne yapmışlar? Birleştirmişler. Peki ne yapıyorlar sonra? E, diyor ki Cerenler e, sonra bu ipleri, ekledikleri ipleri tam ortadan iki eş parçaya ayırıyorlar. Hadi ayırmadan önce şu uzunluğu bir bulalım mı? Bakın acaba oluşan ayırmadan önceki bu üç tane ipin uzunluğu kaç kulaçtır?
Peki aralarına artı koyayım mı? Bak böyle yaparsam daha kolay olur mu? Burası kaç kulaç? Önce bunu bulacağız. Hadi bulalım. Ne yapacağız? İstersek toplama yaparız ya da üç ile ikiyi çarpabiliriz. üç kere iki o da eşittir altı değil mi? Kulaç. Bak bu ipin uzunluğu altı kulaçmış. Şuraya da yazabilirim. Peki sonra ne yapmışlar? Tam ortadan kesmişler sevgili çocuklar. Bak hemen hemen şöyle gibi. Kesmişler. Ve iki eş parçaya ayırmışlar. Peki her bir parça, bak şurada oluşan bir parça, burası kaç kulaç? Ya da burası kaç kulaç? Nasıl buluruz? Evet, altıyı ikiye bölerek değil mi? altının içinde iki, üç kez. üç kere iki altı. Çıkartıyorum, altıdan altı çıktı sıfır. üç kulaç. Yani bu parçalardan her biri üç kulaç. Hemen işaretliyorum bak şu parça üç kulaç. Bak burası da yine üç kulaç. Evet sevgili çocuklar, sizlerle bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.